Şu ana kadar en iyi telefonlar serimizde 10.000 TL'nin üstüne hiç çıkmamıştık. Özellikle yorumlar kısmında 10.000 TL üstü için sizlerden çok fazla istek geldiğini görebiliyorum. Ben de buna bağlı olarak 10.000 TL ile 15.000 TL arasındaki en iyi telefonları sizlerle beraber bu videoda inceleyeceğiz. Önceki dönemlerde 10.000 TL bandında piyasanın en iyi amiral gemisi cihazlarını bulabiliyorduk. Yani iPhone 11 Pro, Galaxy S20 gibi modelleri bu fiyat bandında çok rahatlıkla görebilirken şu ana baktığımızda eski nesil amiral gemisi cihazları dahi ikinci elde bu fiyat bandında zor bulabiliyoruz. Ama yine de birkaç tane amiral gemisi cihaz bulunuyor. Burada Galaxy S22, iPhone 11 gibi serinin daha alt modellerini görebileceğiz. Yine bazı amiral gemisi cihazlar var. Ancak bunlar serilerin en tepe versiyonları değil. Yani Galaxy S22 amiral gemisi bir cihaz ancak yine baktığınız zaman S22 ailesi içerisindeki en komplike cihaz değil. Yine de bu listedeki telefonlardan herhangi birini aldığınız zaman en az 4-5 sene boyunca bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Herhangi bir sorun yaşamadan her anlamda bizi çok tatmin edecek cihazları seçmeye çalıştım. Bu listedeki tüm telefonların detaylı incelemeleri ve bazılarında uzun kullanım testleri bulunuyor. Telefonları incelerken sırası geldiğinde tek tek kartlar kısmına koyacağım. Oradan o videoları da izlemenizi öneririm. Bana destek vermek için videomuzu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve listedeki telefonların güncel ve güvenilir satın alma linklerini de hem açıklamalar kısmına hem de yorumlar kısmında sabitlenmiş yorum olarak koyacağım. O linklerden hem cihazların özelliklerine bakarken hem de güncel fiyatları da rahatlıkla kontrol edebilirsiniz. İsterseniz daha fazla uzatmadan her zamanki gibi listemizin en uygun fiyatlı cihazıyla incelemeye başlayalım.
Dış taraftan baktığımızda iPhone SE 3 kesinlikle iPhone SE 2'den en ufak bir fark barındırmıyor. Hissiyat açısından da iPhone 13, 12 gibi üst seviye modellere kıyasla kesinlikle bir farkı bulunmuyor. Oldukça premium bir malzeme yapısı, aynı zamanda dayanıklı bir yapının olduğunu SE 2022 bize rahatlıkla hissettiriyor. Ekrandan bahsedersek 4.7 inç IPS LCD Retina bir panel bizleri karşılıyor. Bu ekran HD Plus çözünürlük 326 ppi piksel yoğunluğu gibi gayet keskin bir piksel yoğunluğuyla gelirken renk başarımı tarafında da kesinlikle başarılı bir ekranla karşılaştığımızı belirtmem gerekiyor. DCI-P3 renk uzayının da %100'ünü kapsaması bu ekranı öne çıkaran detaylardan diyebilirim. Yonga seti tarafına baktığımız zaman bu telefonun bence en önemli geliştirmesi yonga seti kısmında. Burada mobil dünyanın çok çok net bir şekilde en performanslı ve en verimli işlemcisini, yani A15 Bionic yongasını görürken bu yonga setinde rakiplerinde bulunmayan 16 çekirdekli Neural Engine yapay zeka birimimiz de bulunuyor. Özellikle bu sayede pil optimizasyonu ve kamera yetenekleri de bir kademe daha yukarı çıkıyor diyebiliriz. Oyun performansı olarak da bundan 2-3 yıl sonra da çıkabilecek olan yüksek grafikli oyunları 60 karede rahat rahat oynatabilecek seviyede.
PUBG olsun, Genshin Impact gibi yüksek grafikli oyunlar olsun, bu tarz oyunlarda en ufak bir problem yaşamıyoruz. Arka tarafta tekli bir kamerayı görüyoruz. Bu kamera 12 megapiksel f1.8 diyaframlı optik imaj sabitleyicisini barındıran fiyatına göre gayet güzel bir kameranın kullanıldığını belirteyim. Genel olarak ışık kaynağının yeterli olduğu ortamlarda SE3 ile beraber güzel bir performans alabiliyoruz. Özellikle renklerin gerçekten çok doğal olması da öne çıkan detaylardan diyebilirim. Video tarafında da yine gayet başarılı. 4K 60 kareye kadar OIS ile beraber profesyonele yakın düzeyde herhangi bir titreme olmadan stabil videolar çekebiliyoruz. 2018 mAh'lik bir batarya ve 20 wattlık hızlı şarj desteğiyle beraber 30 dakikada %50 oranında, ortalama 1 saat 44 dakikada da tam olarak şarj edebiliyoruz. Bataryamızın büyümesi hem de işlemcimizin 5 nanometre olması ciddi artılardan diyebiliriz. Güvenlik kısmında bildiğiniz gibi klasik ikinci nesil Touch ID sensörümüz bulunuyor. Bu sensörde bir geliştirme yapılmış olmasa da ciddi anlamda çok stabil ve hızlı bir şekilde çalıştığını belirtmem gerekiyor. Hoparlör konusunda da iPhone SE3 stereo hoparlörlerle geliyor. Uzun ömürlü kullanım hedefleyenler için de iPhone SE3'ün iyi bir tercih olacağını düşünüyorum. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.0 ve NFC teknolojisini desteklerken 5G desteği de cihazımızda mevcut. Listemizin ikinci sırasına geçtiğimizde Exynos Yonga seti kullanmasına rağmen gerçekten iyi işler çıkarabilen ve fiyatına oranla da dolar kurunu düşündüğümüzde oldukça uygun bir seviyeye gelen Galaxy S21 FE'nin detaylı bir incelemesini de yapmıştık. Onu da kartlar kısmına koyacağım. Mutlaka izlemenizi öneririm. İlk olarak tasarımla başladığım zaman S21 ile oldukça benzer olduğunu belirteyim. Gayet şık bir tasarımın önümüze çıktığını da söylemem gerekiyor. Ekran tarafına baktığımızda 6.4 inç Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz yenileme hızıyla birlikte dinamik AMOLED bir panel önümüze çıkıyor ve ekranımızın desteklediği teknolojilerde de yok yok diyebilirim. Tam olarak bir amiral gemisi telefondan ne bekleyebilirsek bu ekran bize onu rahatlıkla verebiliyor. Kamera kısmına baktığımda da 12 megapiksellik ana kameramız f1.8 diyafram değeriyle gelirken ikinci kameramız f2.2 ultra geniş açı, üçüncü kamera olarak da 8 megapiksellik telefoto kamerasına yer verilmiş. Fotoğraf çekim kalitesi olarak hem gün ışığında hem de gece çekimlerinde güzel bir performans elde edebiliyoruz. Fotoğraflardaki detaylar, renk doygunluğu, her şey olması gerektiği gibi. Video tarafında da bu kamerayla 4K 60 FPS'te OIS desteğini de bize verebilirken genel kamera deneyimi açısından da OIS ile birlikte fiyatının en iyilerinden biri olduğunu belirteyim. Donanım kısmında da Exynos 2100 işlemcisi önümüze çıkıyor. Bu işlemci günlük kullanımda da bize gayet yüksek bir performans verirken oyunlarda da herhangi bir kasma donma sorunu yaşamıyoruz. Ancak ısınma noktasında biraz sıkıntılı bir işlemci olduğunu belirtmem gerekiyor. Telefonumuz muadillerine göre Biraz daha fazla ısınıyor. Ama bu ısınma kesinlikle bize bir performans kaybı olarak yansımıyor. Batarya tarafına baktığımızda da 4500 mAh'lik batarya ve 25 Watt hızlı şarj desteği S21 FE'ye konumlandırılmış. Hoparlör konusunda ise stereo hoparlörlere sahip olan cihazımızın ekran altına yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucusunun olduğunu söyleyeyim. Stabilite açısından gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Kablosuz bağlantılarda da Wi-Fi 6, Bluetooth 5.0 ve NFC desteğini görürken yazılım konusunda Android 11 ve One UI 4 arayüzü cihazımızda bulunuyor ve S21 FE'nin IP68 sertifikasıyla da suya ve toza karşı korunduğunu da söyleyeyim. Genel deneyim açısından fiyatına göre gerçekten en başarılı bulduğum modeller arasında. Şimdi 3. cihazımıza geldiğimizde iPhone 11'e yer verdim. iPhone 11'i seçmemdeki en büyük sebep kamera performansı ve donanım kısmı diyebilirim. Bu cihazda A13 Bionic yongası bulunurken 4 GB RAM de bu cihazımıza eşlik ediyor. Bu donanımla birlikte iPhone 11 bize her türlü kullanım senaryosunda halen bir amiral gemisi üst düzey cihazı aratmayacak derecede bir performans sağlıyor. Aynı şekilde kamera tarafında da arka kısımdaki ikili kamera sistemimizin gayet başarılı olduğunu da söylemem gerekiyor. 12 megapiksellik ana kameramız f1.8 diyaframa sahipken gece modu özelliğiyle birlikte de her türlü koşulda iyi bir performansı bizlere sağlıyor. Ultra geniş açı kameranın da gayet tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Bu kameralar aynı şekilde video tarafında da optik imaj sabitleyici ile beraber oldukça titreşimsiz sabit videolar çekmemizi sağlıyor. Batarya performansı olarak da iPhone 11 son yıllardaki en iyi iPhone'lardan biri diyebiliriz. Bir günümüzü rahatlıkla çıkartabilecek bir performansı bizlere sağlayabiliyor. iPhone 11'in detaylı bir değerlendirmesini de yapmıştık. Kanalda o videoyu da bulabilirsiniz. Şimdi listemizin 4. cihazına geçtiğimizde artık bir amiral gemisinden bahsedeceğiz. Galaxy S22 fiyatına oranla performans ve kamera kısmında çok çok başarılı. Bu cihaz çok kaliteli bir ekranla gelirken 120 Hz'lik tazeleme hızı yine bu ekrana konumlandırılmış. Kamera kısmında optik imaj sabitleyici ile 50 megapiksellik ana kameramızı görebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesine hızlıca göz attığımız zaman güncel olarak en kaliteli sensörlerden birinin bu telefonda kullanıldığını rahatlıkla söyleyebilirim. Video kısmında da 4K 60 FPS'te rahatlıkla çekimler yapabiliyoruz. Donanım tarafına baktığımızda ise Android ekosisteminin en güçlü işlemcisini yani Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisini burada görürken 8 GB RAM, 128 GB depolama alanında bu cihazımıza eşlik ediyor. Açıkçası bu telefonun en büyük eksisi 3700 mAh'lik bataryası ve 25 Watt'lık hızlı şarj desteği. Batarya performansı olarak listenin en zayıf cihazı olduğunu söylemem gerekiyor. Ancak 25 Watt hızlı şarj desteğiyle çok kısa bir sürede telefonumuzu şarj edebiliyoruz.
Dostlar, şimdi genel bir değerlendirme yaptığımda gördüğünüz gibi bu fiyat bandında çok fazla cihaza yer vermedik. Sadece 4 tane model bulunuyor. Çünkü bu aralıkta gerçekten çok elle tutulur, rahatlıkla önerebileceğim telefonlar şu anlık yok. Özellikle Exynos işlemcili Samsung cihazları bu aralıkta çok sıklıkla görebiliyoruz.
Galaxy Note 10, Note 20 gibi işlemci olarak da batarya olarak da sıkıntılı cihazlar olduğunu söyleyebilirim. Bu cihazları ben kesinlikle önermiyorum. Hatta bu listeye S20 serisini de ekleyebiliriz. S20 FE hariç diğer modelleri de önermediğimi söyleyeyim. Ancak S21 FE Exynos'lu diğer Samsung cihazlardan bence ciddi bir şekilde ayrışıyor. Burada hem verimlilik olarak hem de performans olarak Galaxy S21 FE'yi çok beğendiğimi söylemem gerekiyor. Bence gayet alınabilir bir cihaz ve şu anda 10.000 TL'lik fiyatında ben hak ettiğini düşünüyorum. Hem ekranıyla hem performansı hem de kamerasıyla benim gerçekten beğenimi kazandı. iPhone SE 2022 ilk çıktığında kesinlikle önermiyordum. Ancak şu anda baktığınız zaman 10.000 TL civarındaki fiyatıyla şu piyasayı düşündüğümde alınabilir bir düzeye geldi diyebilirim. iPhone SE 2022 çıktığı ilk dönemlerde ben kesinlikle önermiyordum. Çünkü o fiyata çok daha iyi cihazlar bulabiliyorduk. Ancak şu anda fiyatına baktığımızda 64 GB'lık versiyonu 10.000 TL sınırında. 10.000 TL'lik fiyatıyla ciddi manada alınabilecek bir iPhone modeli diyebilirim. Hem batarya olarak üzmez hem de kamera olarak, işlemci olarak çok güncel bir cihaz. iPhone SE 2022 ile iPhone 11'in batarya performanslarında birbirine çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Yani burada iPhone SE 2020'ye göre en büyük avantaj batarya performansı. Bu konuda da iPhone SE 2022 küçük ekranlı, aynı zamanda güncel bir cihaz kullanmak isteyenler için mantıklı bir tercih olacaktır. iPhone 11 ve Galaxy S22 özelinde konuşursak biraz daha uzun ömürlü kullanmayı hedefliyorsanız, 5-6 yıl boyunca telefonu hiçbir şekilde değiştirmeden kullanacaksanız iPhone 11 bu noktada bir adım öne çıkıyor. Ama Galaxy S22'de kesinlikle 4-5 sene boyunca rahatlıkla götürecektir. Galaxy S22'nin en büyük dezavantajı tabii ki de bataryası. Batarya haricinde baktığım zaman kamera performansı, ekran kalitesi, genel deneyimiyle Galaxy S22'nin iPhone 11'den çok daha üstün bir cihaz olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Her anlamda daha güncel ve daha başarılı bir cihaz. Kanalda 4 cihazında detaylı incelemeleri bulunuyor. Onları da mutlaka izlemenizi öneririm. Ben olsam bu listeden kesinlikle Galaxy S22 alırdım. Hem fiyatıyla hem de genel deneyimde sunduklarıyla S22 benim için çok daha mantıklı bir cihaz diyebilirim. Peki sizler bu cihazlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizin de bu listede olması gerekiyordu diye düşündüğünüz bir telefon varsa yorumlar kısmında görüşlerinizi bekliyorum. Tekrar hatırlatayım, bu listedeki tüm cihazların açıklamalar kısmında ve de yorumlar kısmında güncel satış linkleri de bulunuyor. Oradan fiyatları kontrol edebilirsiniz. Çünkü bu videoyu bir ay sonra izliyorsanız bu listedeki fiyatlar değişmiş olabilir ve gelecek videolarımızdan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar hoşça kalın.